Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Xiaomi akıllı telefonlarda yazı tipi nasıl değiştirilir onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle telefonun ayarlar bölümüne giriyoruz. Daha sonra buradan ekran, alta doğru iniyorum. Yazı tipi yazan yere tıklıyorum. Direkt temalar uygulamasına beni yönlendiriyor. Buradan şurada altta T işareti yazan yere tıklayarak temalar uygulamasından direkt e, buraya giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Buradan popüler olanlardan bir tanesini seçelim. Şu şekilde. Buradan yazı tipleri var arkadaşlar. Şu Think of You. Bu biraz hoşuma gitti. Buradan ücretsiz bir şekilde bu yazı tipini indirebiliyorum. İndirdikten sonra arkadaşlar uygulaya bastıktan sonra artık yazı tipini bu font olarak değiştirmiş oluyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.